Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ee, hoş geldiniz videoma. Bugün birlikte bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajı yapacağız birlikte. Böyle sohbetli uzun bir makyaj videosu çektim. Ee, hatta kırk dakika falan. Bunu kaç dakikaya düşürebileceğim bilmiyorum editlerken. Ama anlattığım her şeyi e, kesmeden sizin dinlemenizi istiyorum mutlaka. E, bugün Servet'in e, üniversite arkadaşlarından hem gelin e, Servet'in arkadaşı hem de damat Servet'in arkadaşıymış. Ben daha önce hiç tanışmamıştım. Böyle çok görüşemedikleri, vakit bulamadıkları bir arkadaşı. E, düğünleri de biraz uzak bir yerde. Şu an Servet beni almaya geliyor. E, hemen giyineceğim ama öncesinde size videonun açılışını çekmek istedim. E, bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajı yapıyoruz birlikte. E, bu tarz makyaj videolarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen hızlıca makyaj videosuna geçelim. Önce dudağıma bir lip balm süreceğim. Yüzüm makyajsız şu anda temiz. Zaten izlerimi de görebiliyorsunuz. Ben daha önce de söylemiştim. Çok fazla iz kapatma taraftarı olan bir insan değilim. Ama bu videoda biraz daha e, özenli olacağım. Çünkü düğüne gidiyoruz. Şimdi makyaja başlarken öncelikle ne kullandığımı göstereyim. Embryolisse sanıyorum. Tam olarak bilmiyorum okunuşunu. Az önce bir on dakika önce emilsin diye makyaja hızlıca başlamak adına e, bu kremi sürdüm. E, yani bir fındık büyüklüğünde almanız yeterli. Çok güzel kokuyor bu arada. Bu kremi de nereden duydum? E, bunu bana Büşra kullanmıştı e, nişan makyajımda. Şu saçım çok önüme geliyor. Şöyle kulağımın arkasını alacağım şimdilik. Zaten maşasının biraz doğallaşmasını istiyordum. Şimdi e, dediğim gibi cildimi bir on dakika önce e, nemlendirdim o Embryoliss'in e, nemlendiricisiyle. E, yüzüme e, geçen videomda görmüşsünüzdür. M A C'den bize bir sürü alışveriş yapsak da yapmasak da e, bu şeylerden verdiler, testerlardan verdiler. Ama ben daha sonra gidip zaten bu e, Face and Body fondöteni aldım. E, ama onu açmayacağım şu anda. Çünkü fondöten kullanmıyorum. Bunu da zaten açıp koydukları için e, kullanayım, bu bitsin diyorum. E, şimdi cildimi çok az, e, ince bir şekilde kapatacağım. Bunu da nişan makyajımı yaparken Büşra'dan öğrendim. E, şöyle daha temiz görünmesi cildin e, makyaj yaparken daha pratik oluyormuş. Bir de e, gözünü yormuyormuş <laughs> daha doğrusu. Ben çok anlamıyorum ama yani bildiği vardır diyorum. Şöyle parmağımla alayım. Çok fazla da almayayım. Yalnız renk benim tenimle bayağı uyumluymuş. Belli bile olmuyor, farkında mısınız? Şöyle. Dediğim gibi çok az e, kullanacağım şu anda.
Şuraya da bir ayna aldım bu arada. Daha net hani görebileyim kendimi diye. Çünkü kameradan belki çok net göremem diye düşündüm. Bu arada Nascita'nın silinmiş bayağı yıkamaktan yüz otuz altı numaralı bu kapatıcı fırçasını kullanıyorum. Hemen bunun peşinden ne yapıyoruz? Göz farı bazı kullanıyorum ben. Çünkü yağlı bir göz kapağım var. Kiko'nun göz farı bazını kullanıyorum. Bundan çok memnunum ve bir senedir kullanıyorum. Aldığım miktarı göstereyim. Şu kadarcık bir miktar iki gözünüze de yetiyor. Ee, hemen hemen her gün kullanıyorum. Yani hafta içi işe giderken mutlaka kullanıyorum. Gözüme far olarak ne kullanacağım? Ee, şunu kullanacağım. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Maybelline'in Color Tattoo'larından On and On Bronze rengi. Numarası var mı? Numarası yok herhalde. Ee, bunu kullanacağım arkadaşlar. Önce göz kapağıma hem baz olsun diye e, hem de far olarak bunu kullanıyorum. Bunu çok açık bırakmamaya çalışın. Kuruyunca gerçekten yapacak hiçbir şey olmuyor çünkü. Çok kararsızım. Ya siyah ya da lacivert bir elbise giyeceğim. Ee, şimdi şöyle sürmeyi düşündüğüm farlardan Sofix'in, daha doğrusu Revolution'ın Sofix diye bir far paleti var. Şu rengi sürmeyi planlıyorum arkadaşlar. Çok yanarlı dönerli bir renk. O çok hoşuma gidiyor. Ee, uçlara herhalde şunu sürebilirim ve şunu sürebilirim. Sürerken şimdi göstereceğim size. Ee, önce şu yeşilimsi, grimsi rengi süreceğim. Ee, onu da hangi fırçayla süreceğim? Fırça getirmemişim. Bir saniye. <laughs> Ucu düz olan bir fırçayla süreceğim arkadaşlar. Bunu biraz dikkatli sürmek gerekiyor. Biraz azalıyorum. Baya böyle bandın her yerine dokunup dokunup yapışkanını alıyorum ve yapıştırıyorum. Özellikle buranın yapışması önemli. Düzgün bir şekilde eşit yapıştırmaya çalıştım. Hemen farımı sürüp geliyorum. Far paletindeki şu en köşedeki siyah rengi alıyorum. Herhangi bir siyah far kullanabilirsiniz. Şu köşelerden siyah farla geçiyorum. Çok hafif. Şu an çok koyu duruyor biliyorum. Ama şimdi bir de şöyle bakın.
Şu an, şu an daha köşelerde işim kalmadığını düşündüğüm için bandı çıkarıyorum. O kadar elime yapıştırıp durmama rağmen şu anda bile bayağı sıkıymış. Acıttı. Böyle gayet keskin ve düzgün bir far oldu şu anda. Buralar şu an çok keskin olabilir ama ten makyajını yaparken falan onlar dağılacak. Zaten daha doğallaşacak. Biraz da dağıtacağım. Ee, şimdi ne yapıyorum? Hemen göz altımdan aynı kullandığım farla geçeceğim. Gerçekten özel bir yere gidiyorsanız ben bu farı çok seviyorum. Hani e, özellikle lacivert veya siyah tonlarında giyinecekseniz yeşil de olabilir. Çünkü yeşil yansımaları da var farın. E, gerçekten çok güzel duruyor. Bu far paleti hala var mı bilmiyorum ama e, eğer bulabilirseniz tamamen önerimdir yani. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı yoğun bir görüntü oluyor. Şimdi ben onu daha böyle e, kahve koyulaşması için e, köşelere, bu bayağı eski bir kalem, yine üniversiteden kalma. Wet n Wild'ın şöyle gold gibi bir kalemi göstereyim size. Ama sürdüğünüzde kahve, kahvemsi bir gold, yani içinde simlikler barındıran bir renk. Şöyle köşe kısımlara bol bol süreceğim şimdi. Yoğun bir görüntü olması için. Böyle. Şimdi e, bolca bir eyeliner, güzel bir eyeliner süreceğiz. Far paletimi kapatıyorum şu anda. Ha, kapatmıyorum. Pardon, kapatmıyoruz. Size göstermiştim ya. Şuradaki altın sarısı. O altın sarısını sürüyorum şimdi arkadaşlar. Fırçanın diğer tarafıyla da dağıtıyorum. Bol bol dağıtıyoruz. Sonra şu göz altımızı bir temizliyoruz. Böyle biraz farlar döküldü çünkü. Dediğim gibi o far biraz dökülen bir far. Göz makyajım böyle oldu. Şimdi eyeliner'ıma kahverengi süreceğim. Şöyle sadece köşelere sürüyorum. Zaten farla eyeliner çektim.
Onun için ekstra bir daha bir eyeliner çekiyor gibi değilim. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Avon'un kirpik kıvırıcısını kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada kirpiğimi kıvırırken eyeliner'ı söylemeyi unuttum. Farmasi'nin sıfır iki numaralı kahverengi eyeliner'ını kullandım. E, rimel olarak da iki farklı rimel kullanacağız. İlk katta kirpiklerimi kıvırdıktan hemen sonra bir kat rimel sürüyorum. Bu şekilde sürdüğüm rimeli de hemen söyleyeyim ve göstereyim size. Maybelline'in Sky High rimelini zaten uzaktan bile görseniz tanırsınız diye düşünüyorum. Bunu beğenmeyen birisini de düşünemiyorum bu arada. Çok güzel e, volüm veren ve uzatan bir rimel. Kirpiklerimi kıvırdıktan sonra tek kat bunu sürüyorum ben. Böyle tek kat bunu sürüyorum. Bu biraz kurusun. Bu kururken diğer gözüme hemen bunu da göstereyim. L'Oreal Paris'in teleskopik rimelini sürüyorum. Değişik bir ismi yok. Teleskopik rimel. Zaten herkes bunu da biliyordur diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bu tarafa da hemen sürüyorum. Rimel sürdüğümde de bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bir kat Sky High, bir kat e, teleskopik sürdük. E, birazcık kuruyacak. Ben hemen cildime önce kapatıcı uygulayacağım. Kapatıcımı göstereyim. L'Oreal'in Infallible e, More Than Concealer'ı. Bendeki üç yüz yirmi yedi kaşmir rengi. Bu kapatıcıyı tüm yüzünüze de uygulayabiliyorsunuz bu arada. Ben şöyle lekeli gördüğüm, kızarıklığım olan yerlere hafif hafif sürüyorum. Şu an çok komik görünüyorum bu arada. Yani çok minicik noktası bile bayağı yeterli olan bir kapatıcı. Bu arada normalde hiç kapatmam e, izlerimi, yanağımda bir sivilce çıktığında ya da başka bir şey olduğunda. Bence biz izlerimizle güzeliz. Tamamen pürüzsüz bir cilt sahibi olmak zorunda değiliz. Kimse değil. Çilleri olan insanlara da bayılıyorum bu arada. Keşke benim de çillerim olsaydı. Ama genelde beyaz tenli insanların çilleri oluyor. Ben daha çok buğday tenliyim. Şöyle.
Şöyle biraz şu göz makyajımın da kenarlarına geliyorum. Çok hafif. Yine o Face and Body'nin C dört rengini alıyorum. Bu sefer daha bol alacağım. Herhalde bu zaten iki üç kullanımlık falan bir şey. Bu bize verdikleri diye düşünüyorum. Fondöten kullanan bir insan değilim. Fondöteni olan bir insan da değilim. O yüzden fondöten fırçam da yok. Fondöten uygulamayı da çok sevmiyorum. Fondöten kullanmayı neden sevmediğimi de şöyle söyleyeyim. Hani tabii ki kullanan insanlara da karşı değilim yani. Ben de kullanıyorum şu an bugün. Ama şöyle düşünüyorum. E, fondöten sanki yüzde maske gibi duruyor diye düşünüyordum. E, şu an düşünmüyorum. Çünkü çok güzel bir fondöten <laughs> buldum. Yani şu an kullandığım fondötenin güzel bir fondöten olduğunu düşünüyorum. Çok da şu an incecik bir yapısı var. Gerçekten öneriyorum. Fondöten kullanmayı sevmiyorsanız, fondötenler size ağır, kalın geliyorsa, benim gibi düşünüyorsanız siz de e, bu benim kullandığım M A C'in Face and Body fondötenini öneriyorum. Şöyle göz altımı pudralıyorum. Burnumu pudralıyorum. Ve alnımı pudralıyorum. Çünkü T bölgesi yağlı olan bir insanım. Yazın e, cildim hatta bu karma oluyor. T bölgeniz yağlıysa burnunuz ve alnınız. E, yazın tüm yüzüm <laughs> yağlanıyor. Bayağı şey, yüzüm hep terler falan hatta yazın. Çok hafif fırçada kalan, tekrar almadım gördüğünüz gibi. Fırçada kalan pudrayı tüm yüzüme geçiyorum böyle. Bence güzel oldu şu an <laughs> makyajım. Ben beğendim. Tabii ki bitmedi. Şu an devam ediyoruz. E, allık süreceğim ama allıktan önce aslında şey e, bronzer falan da sürmem gerekir. Ya da pudra, e, kontür falan da sürmek gerekir. Şöyle kontür için hemen bir şey getiriyorum. Bir saniye arkadaşlar. Geldim. Şimdi kontür için benim kontürle ilgili bir şeyim yok aslında. Şimdi e, allık olarak şunu kullanacağım. Cherry on the Cake L'Oreal Paris'in allığını kullanacağım. Onun bir tarafı böyle e, kahve tonlarında, bir tarafı pembe. Yani bunu iki senedir falan kullanıyorum, bitmiyor. E, bir de Essence'in Böyle Bronze This Way diye bir tane e, bronzer'ı var. E, bunu kullanayım diyorum. Hemen bronzer'ı falan hızlıca uygulamamız lazım. Çünkü Servet herhalde gelmek üzeredir diye düşünüyorum. Ee, şöyle şu Essence'ninkini hiç de <laughs> beceremiyorum böyle şeyler ama İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. Sanki şöyle gibi <laughs> olsun. Yüzüm sanki biraz daha böyle e, yanaklarım inceymiş gibi dursun diye. Çok biliyorum bu işleri. Allık şunu sürüyorum dediğim gibi. Çok tatlı bir pembe çünkü. Pembe aşığı bir insan olduğum için. Sizce nasıl oldu? Biraz fazla pembe gibi duruyor şu anda. Bir dakika, ben burnuma ve alnıma da sürmeyi seviyorum allığı. Biraz pembe e, gibi durdu şu an ama e, highlighter süreceğim hemen. Highlighter olarak da arkadaşlar yanıma şunları aldım. Önce iki tane highlighter fırçası aldım yanıma. Bir tanesi Eclipse'in şu yelpaze fırçası. Bu da Wet n Wild'ın şöyle bir tane P yetmiş yedi numaralı böyle deniz kızı desen falan bir tane highlighter fırçası. Yine Revolution'ın Sofix e, bu highlighter paleti var bende. Bayağıdır kullanmıyordum. Çünkü her gün bunu kullanıyorum. Bu da e, neydi bu? The Balm'ın Mary Luminizer'ı. Şimdi ikisinden de kullanalım diyeceğim. Şöyle yapalım. Önce e, şu fırçayla Mary Luminizer uyguluyorum. Şöyle. Highlighter'ı ben şuralarıma da getirdiğim zaman e, allık yumuşuyor arkadaşlar. Bir de biraz uçuyor bu allık. Ben öyle düşünüyorum. Bol bol şey yaptım. <laughs> Sürdüm allığı. Ama allık biraz daha böyle şey oldu. Tatlı oldu bence rengi. Biraz daha sürüyorum highlighter. Sonuçta düğüne gidiyoruz. Günlük makyaj <laughs> değil bu. Şuralarımıza da sürelim. Şimdi bu fırçayı bırakıyorum. Mary Luminizer'ı da bırakıyorum. Şimdi Sofix'in paletinden, Revolution'ın Sofix paletinden ee, şuradaki beyaz rengi görüyor musunuz? Beyaz renk ve yanındaki şu doğal e, renk, ikisinden de şöyle alıyorum. Bu fırça çok güzel oturtuyor highlighter'ı. Bence. Ben öyle düşünüyorum.
Böyle. Ve makyajım, ten makyajım genel olarak bitti bu şekilde. Farmasinin bir tane e, makyaj sabitleme spreyi var. Makeup Time Locker diye. E, ben bunu seviyorum, beğeniyorum açıkçası. Şimdi bunu kullanacağım. E, bunu da nasıl kullanıyorum? otuz santim hafif çalkalıyorum ben. Çalkalamak gerekiyor mu bilmiyorum. Hiç okumadım ama. Sonra da böyle bir kağıt var elimde. E, bu kağıtla birlikte şöyle sallayarak kurutuyorum hemen hızlıca. Ve bu kadar. Gözlerimi çok açmamaya çalışıyorum bunu kuruturken. Çünkü çizgilere doluyor. Öncelikle şöyle bir tane dudak kalemim var. Bu Beaulis'in Draw It kalemlerinden yüz seksen üç Bare rengi. Şöyle doğal bir renk. Hemen bununla dudağımı çerçeveliyorum. Bir dakika. Servet aradı. O da işten çıkmış, şimdi giyinip gelecek. Hemen <laughs> hazırlanmam lazım. Daha elbisemi seçmedim. İki tane lacivert elbisem var. İki tane siyah. Hangisini giyineceğimi bilmiyorum. Şöyle dudağımı çerçeveledim arkadaşlar. Ben günlük makyajımda bile hemen hemen e, her gün dudağımı çerçeveliyorum. Çünkü dudağınızı çerçevelemediğinizde dudağınızın şekli ortaya çıkmıyor. Özellikle ince dudaklıysanız, benim dudaklarım yine de kalındır. Ruj sürünce çok belli olur, ortaya çıkar yani. Özellikle ince ise dudaklarınız, mutlaka dudağınızı bir kalemle çerçevelemenizi öneririm. Özellikle böyle doğal tonlu kalemlerle. Bakın. Ruj sürmedim şu anda. Dudağımda şu Nivea'nın balmı vardı. Kalem sürdüm. Şu an bile çok güzel oldu. E, bu kalemi kesinlikle alın. Rengini tekrar söyleyeyim. yüz seksen üç Bare rengi. Şimdi ruj olarak da bu M A C'in e, Kinda Sexy rujunu süreceğim. Şöyle bir renk. Zaten herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Çok güzel oldu şu an dudağım. Bayıldım. <laughs> Yani ben böyle belirgin dudak e, ama doğal bir tonla çok seviyorum. Şimdi bunun üzerine süreceğim renklere gelelim. Önce şunu göstereyim. E, Kinda Sexy almak zorunda değilsiniz bu arada. E, ben sevdiğim için aldım. E, ama onun yerine Note'un bu Matte Moist Lip Gloss'larından dört yüz on dört rengi var bende. Bu mat bir ruj. E, ama bunu sürüp e, yine buna yakın bir renk elde edebilirsiniz. Tam bu renk olmaz. Çünkü bu hem nude bir ruj hem de böyle hafif pembelik de barındıran bir ruj. Ee, ben bir de sadece ruj sürmeyi sevmiyorum. <laughs> Şimdi hemen bunun üzerine ne süreceğimi göstereyim size. Avon'un e, bir tane lip oil'i var. Bu simli olanı. Şöyle. Bunu çok seviyorum. Ee, bir de Maybelline'in Lifter Gloss'larından hemen numarasını netlemedi. Hı. Hemen numarasına da bakayım. Bir dakika. Nerede yazıyor? Ha, buradaymış. üç numara Moon rengi. Bunların ikisi var. Ee, şu birazcık daha yapışlık, yapışkanlık yapıyor. O yüzden ben daha yağ olsun diye. Bu dudak yağı bu arada. Simli ama dudak yağı. Bunu süreceğim. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum şu anda. Bu arada haftaya cuma günü de benim kuzenimin <laughs> kınası var. Ee, hatta e, düğün gibi olacak. Gelinlik giyecek. E, çünkü erkek tarafı Adanalı. Bir düğünleri de Adana'da olacak. Burada da kendi e, bizim tarafta da hani gelinlik giymiş olsun diye gelinlik giyecek. Farklı bir gelinlik. E, makyajını da benim yapmamı <laughs> istedi. Nasıl bana güvendi bilmiyorum ama böyle oldu makyajım arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim şimdi hemen giyinmem lazım. Eğer uygun bir ortam bulursam mutlaka kıyafetimi de Servet'e çektirmeye çalışacağım. Şu an bu kazağı falan değiştirip hemen giyinmem gerekiyor. Bu arada e, bu, böyle makyaj videolarının gelmesini istiyorsanız, makyajımı beğendiyseniz veya bir yorumunuz varsa şunu şöyle yapsaydın daha güzel olabilirdi diyorsanız yorum bırakmayı unutmayın. E, farklı makyaj videoları gelmek, gelmesini istiyorsanız mutlaka e, bana söyleyin. Şu makyaj videosunu da çek, şöyle bir makyaj da yap, şu tonlarda bir makyaj yap diye bana mutlaka yazın. E, kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Şimdi giyindim arkadaşlar. Burası biraz dağınık. Kusura bakmayın. Orası benim <laughs> kitaplığım. Ama her zamanki dağınıklığı. Ee, şöyle bir çantam var. Siyah böyle payetli bir çanta. Kapanmamış. İçine cüzdanımı ve işte pudra rujumu falan koydum. Elbisem şöyle.
Biraz daha eğerek size göstereyim. Boydan da dediğim gibi çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Makyajımı zaten gördünüz. Saçımın da şöyle önlerine hafif birazcık daha kalın maşayla maşa yaptım. Arkadan böyle görünüyor. Bol bol Pantene'in argan yağını sürdüm arkadaşlar. Size de öneririm. Böyle davetlerde saçınız parlak görünsün istiyorsanız. Ben şundan sürüyorum. Böyle dört beş pompa sürdüm. Normalde günlük hani tek bir pompası bile fazla geliyor bana. dört beş pompa falan ondan sürdüm. Ee, baya böyle parlattım saçımı. Sonra da dalgaları bozulmasın diye biraz uzaktan e, saç spreyi sıktım. Saç spreyimi de hemen göstereyim. Taft'ın üstün tutuşlu Mega beş kolay taranma diye bir tane saç spreyini e, almıştım. Bayağı bu da üniversiteden kalma. Çok fazla böyle saç spreyi kullanılmadığı için <laughs> bitmiyor. Ben ancak böyle özel günlerde düğüne falan, arkadaşlarımın düğününe giderken falan kullanıyorum yani. Böyle oldum. Sizce nasıl olmuş? Elbisem böyle. Servet de e, lacivert tonlarında, hani mavi tonlarında giyindi. Şimdi onu bekliyorum. E, gelecek. Birlikte çıkacağız. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. E, bu tarz videoları dediğim gibi ben izlemeyi seviyorum. Ay şurada bir saçım var. Elime takıldı. Hı. E, bu tarz videoları izlemeyi seviyorum. O yüzden ben de size çekmeye çalıştım. Hem makyajımı hem kıyafetimi göstermeye çalıştım. E, Servet'e çektirebilirsem dediğim gibi kıyafetimi de çektireceğim. Hatta birlikte de boydan e, bir şeyler çekersek en azından fotoğraf çekiliriz diye düşünüyorum. Size fotoğraf paylaşmaya çalışacağım. Şöyle saatimi taktım. E, normal günlük bu yüzüklerimi taktım. Burada yine nişan yüzüğümüzü falan taktım. Bileklik olarak şu Cartier bilekliklerden taktım iki tane. Abimin böyle nişanda taktığı bir kolye vardı böyle taşlı. Hep zaten günlük olarak onu kullanıyorum. Küpe olarak şöyle bir halka küpe taktım. Zaten makyajımı biliyorsunuz. Bu şekilde bitmiş oldu. Ee, ayakkabım da böyle çift bantlı olan ayakkabılar vardır ya, taşlı. Öyle bir ayakkabı. Ee, dışarıda çekebilirsem onu da göstereceğim size. Görüşürüz.